Değerli Yıldırım İlçe Başkanları, AK Parti İl Gençlik Kolları Başkanımız, teşkilatımızın değerli yöneticileri, Sayın Yıldırım, Bursa Pazarcılar Odası'nın çok saygıdeğer başkanı, siyasi partilerimizin, kamu kurumlarımızın
Yaptığımız tüm işi muhataplarımızla istişare ederek yapmaya gayret ediyoruz. İstişare edince bir ve beraber olunca da güzel projeler ortaya çıkıyor. Böylesine güzel bir tesisin ilçemize kazandırılmasında emeği geçen, başta çalışma arkadaşlarımız olmak üzere mimarından işçisine kadar herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Millet Mahallesi Kapalı Pazar Alanımız on bin metrekarelik bir alanda inşa edildi. Burası iki yüz otuz sekiz tezgah ve yüz beş araçlık otoparktan oluşuyor. Bir gün sebze ve meyve pazarı olarak hizmet edecek, başka bir gün de giyim pazarı olarak bölgemize hizmet edecek. Aynı zamanda ticari mekanlarımızda da haftanın yedi günü yaşam bulacak. Her tesisimizi yine belediye hizmet noktalarıyla donatarak yedi yirmi dört yaşayan bir merkez haline getirmeye gayret ediyoruz. Yine burada bölgemizin kadınlarına ve çocuklarına hizmet edecek bir kadın ve çocuk spor merkezimizi de inşallah binamızın içerisinde konumlandıracağız.
Allah'a hamdolsun zor günlerden geçmemize rağmen belediyelerimiz çalışıyor. Devletimiz çalışıyor. İlgili kurumlar çalışıyor. Bütün dünyanın yatırımları durdurduğu bir ortam içerisinde şükürler olsun pandemiye rağmen biz pazar yerinin açılışı için bir araya geldik. Kıymetli kardeşlerim, bizim derdimiz var. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Bizim heyecanımız var. Her bir köşeyi nasıl ihya ederiz? Nerede millet bahçesi yaparız? Nerede kültür merkezi yaparız? Neredeki yolu açarız, kamulaştırırız? Nereyi şekle şemale getiririz? Okul açığımız, eksiğimiz nerededir? Sağlık ocağıyla alakalı ne yapabiliriz? Sabahtan akşama kadar deyim yerindeyse bunlarla yatıyoruz, bunlarla kalkıyoruz.
Cumhur İttifakı olarak, AK Parti olarak bu ülkeye, bu şehre, bu ilçeye, bu millete dair sevdamız var. Derdimiz var. Yaptıklarımız ortada. Ve bu yapılanları ortaya koyarken bugünlere kolay gelinmediğini, ortaya konan, önümüze konan nice engelleri aşarak bugünlere geldiğimizi ve sizlerin desteğiyle bunları başardığımızı bu vesileyle bir kere daha ifade etmek istiyorum. Ve biz bunları yaparken, bu başarıları ortaya koyarken, bu mücadeleleri sergilerken birileri, kimlerin kimlerle beraber hareket ettiklerini de hep beraber müşahede ediyoruz.
Ya Rabbi, Efendimizin ifadesiyle çarşılar, pazarlar Allah'ın sağ elidir. Zaman zaman açar, zaman zaman daraltır.
Bırak mikrofonu.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı olsun.
Evet, buradayız.